Her kandilde olduğu gibi Regaip Kandili'nde yine vatandaşlarımıza kandil simitimizi dağıtıyoruz. Ee, Mersin'in on üç ilçesinde otuz beş ayrı noktada, e, otuzu cami, beşi farklı dağıtım noktaları olmak üzere vatandaşlarımıza kandil simitlerini verip Vahap Başkanımızın sevgi ve selamlarını iletiyoruz. Ee, vatandaşlarımız gerçekten son derece mutlu e, ve hizmetten oldukça memnunlar. Ee, böyle günlerde onların hatırlanmaları, e, özel günlerde kendilerine dokunulmaları son derece mutluluk verici.
Güzel çalışmalar yapıyor. Vahap Başkanımızın her türlü çalışmalarından memnunuz. Sahilde spor etkinliklerimiz oluyor, oraya katılıyoruz. Ondan sonra e, emekli tüm bayanlar için örgü kursları, çeşitli kurslar veriliyor. Geziler düzenleniyor. Yani çalışmalarından çok memnunuz. Tüm milletimizin Regaip Kandili mübarek olsun.
Bence çok güzel bir şey. Hem dinimizce hem insanlıkça. Yani halk için de çok güzel bir şey. Ben çok mutlu oldum böyle ülkemde, şehrimde böyle bir şey görünce. Teşekkür ediyoruz buradan başkanımıza. Herkesin kandili mübarek olsun. İnşallah daha güzel nice nice barış içindeki bir dünyada kutlarız.
Hayırlı kandiller diliyorum herkese. Teşekkür ederim. Çok güzel. İnşallah böyle devam eder. Memnunuz başkanımızdan. Yol açık olsun.
Hayırlı kandiller diliyorum. Kandiliniz mübarek. Gel tatlım. Kandilin mübarek olsun. İyi kandiller. Kandiliniz mübarek olsun. Teşekkür ederim. Prenses. Afiyet olsun. İyi kandiller.